Grid ve Snap Settings penceresi, ayar penceresi açıkken burada değineceğimiz bir diğer detay da e, buradaki Options tabına geçerek e, diğer toggle'lar için e, değiştirebileceğimiz değerler var. Bu değerleri anlatayım size. E, angle değeri, angle değeriyle de açıda e, mesela nesneyi döndürme işlemi yapacaksak, eğer bu Angle Snap Toggle'ı aktif ettiğinizde bunun e, beşer derecelik açılarla döndüğünü göreceksiniz. E, Escape ile çıkayım işlemden. Bakın bu angle değerini nereden ulaşıyoruz arkadaşlar? Onu da yine bu kısımdan bu değerini görebilirsiniz. Bakın bu değer buradaki e, düğmeye ait. Eğer bunu değiştirirseniz, onar birimlik değerler haline getirirseniz bu durum değişecektir. Yine e, bunun yanındaki diğer değerlere bakalım. Mesela e, Percentage e, yüzdelik değeri, o da e, bu alandan değiştiriliyor. E, diyelim ki scale aracıyla büyütme küçültme yapacaksınız. Percent değerini e, onar e, derecelik oran e, katlık değerlerde büyütüp küçültüyor. E, onu buradan dilerseniz değiştirebilirsiniz. E, diğer ayarları burada zaten e, gözlemliyorsunuz. Snap ve Settings ile ilgili e, değineceğimiz e, genel ayarlar bunlar. Nesne oluştururken dediğimiz gibi bize kolaylık sağlıyor kenetlenme özelliği sayesinde. Tabi biz bunu aktif ettiğimiz sürece pivot noktasından kenetlenebileceğimizi söylemiştik. Yüzeyden yakalayabileceğimizi söylemiştik ve benzeri. Şimdi bunlarla ilgili birkaç uygulama yapalım. Snap toggle'ımızı kapatalım artık ayar penceresini. Ee, buradan mesela şu alan içerisine bir e, box nesnesi oluşturalım. Box nesnesini oluşturmak için arkadaşlar e, buradaki vertex noktalarından yakalama seçeneğini aktif etmemiz gerekiyor. Snap toggle'ın sağ tıkladığımızda vertex seçeneği aktif check etmişiz. O halde şu iki noktadan yakalayabiliriz. Mouse'umuzu hareket ettirerek önce tabanına, ardından görmüş olduğunuz gibi yüksekliğini burada kolaylıkla oluşturabiliyoruz. Burası bir mimari e, proje olsa, mimari bir oda olsa, e, bir mekan olsa e, buradaki duvarı bu şekilde kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Yüksekliğini tayin ettikten sonra sağ tıklayıp çıkıyoruz. İşte bu Snap e, aracının bize sunduğu kolaylık. Yine e, diyelim burada bir e, ekstra bir duvar daha yaptığımızı düşünürsek, yani şu kısımdan, şu ortadan itibaren duvarı yaptığımızı düşünelim. Bu defada tam orta noktadan yakalama seçeneğini aktif etmemiz gerekiyor. Orta noktadan yakalama seçeneğini aktif ettik. Ardından yüksekliğini tayin ettik ve işlemi tamamladık.
Gördüğünüz üzere işlem e, snap araçlarını kullandığınızda kolaylaşıyor. Peki bu taşıma e, araçlarıyla nasıl bu işlemleri yap-, gerçekleştirebiliriz? E, şimdi taşıma aracını aktif etmek için arkadaşlar Select and Move e, düğmesine tıklamanız gerekiyor. E, şuradaki üç aracımız bizim Transforms araçları. Bu araçlar taşıma, döndürme ve ölçeklendirme araçları. Bu üç aracın kısa yolu da arkadaşlar e, W, E, R tuşları direkt klavyede yan yana duran tuşlar. Onu belirtelim. E, yani buradaki e, taşıma aracımız W aracıyla, W tuşuyla diyelim. E, diğeri e, E tuşuyla, bunun kısa yolu. Üçü zaten yan yanadır klavyede. E, Q klavyeden bahsediyoruz tabi. Bir de R tuşu. Bu üç e, tuşa bastığınızda bu araçlar aktif olacaktır. Kullanımı kolay olsun diye bu üç tuş yan yana konumlandırılmış e, ve kısa yolu bu şekilde tayin edilmiş üç D Max'te. E, buradaki nesneyi diyelim ki e, duvar nesnesini alıp e, şu noktaya taşıyacağız ve bununla birleştirme işlemine e, tabi tutacağız. Bu durumda ilk önce döndürme e, yakalama noktalarını e, tam bakış açısıyla yakalamamız gerekiyor. Ardından taşıma aracını aktif etmek için W tuşuna basıyorum. Sonra şu köşeden yakalayabilmek için Vertex seçeneğini aktif edeceğim. Şu anda Midpoint, Center Face seçeneği aktif. Bunları kapatıyorum. Ardından şu köşe noktadan yakalayarak bu objeyi taşıyacağım. C T R L Z işlemi geri alıyorum. Nesneyi seçiyorum. Ardından köşe alt noktadan bu nesneyi taşıyacağım. Tabi buradaki tripod simgesini buraya taşımamız gerekecek. Ee, hemen Affect Pivot Only diyorum. Ardından bu tripod simgesini alıp buraya taşıyorum. Artık e, referans koordinatı e, buraya e, taşıyacağımız noktaya eşleştirmiş olduk. Bundan sonra taşıma işlemi son derece kolay. Aldık. Buradaki nesnenin e, bitiş noktasına bıraktık. Bu şekilde taşıma işlemi kolay. Tabi e, bu nesneden bir tane daha kopyalayabiliriz. Bunu da Shift tuşuna basılı tutmak suretiyle gördüğünüz üzere kolaylıkla gerçekleştiriyoruz. Copy dedik. Aldık bunu yine köşe noktadan buraya taşımış olduk. Bu şekilde e, taşıma işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tabi taşıma işlemlerini yaparken e, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, bazen nesneleri e, taşıma esnasında e, çeşitli problemlerle karşılaşabilirsiniz. Taşıma aksını doğru seçmeniz gerekiyor. Buradaki taşıma aksı arkadaşlar, e, şurada görmüş olduğunuz e, sarı e, düzlemler veyahut da sarı akslar hangisi o aks yönünde taşıyacaktır. Sadece X aks, Y aksını seçtim. Y aksında taşıma yapıyor. Sadece e, X aksını seçtim. X aksında taşıma yapıyor. Yine e, Z aksına taşıma, X aksına taşıma. Görmüş olduğunuz gibi hangi aksı seçerseniz onu taşıyor. X, Y düzlemi seçtim. O düzlemde taşıma işlemi gerçekleştiriyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunlar mouse'la taşıma seçeneği. Bir de tabii nümerik taşıma seçeneği de var, mevcut. Nümerik taşıma işleminde seçtiğiniz objeyi taşıma işlemine tabi tutabilirsiniz. Bu işlem için Select and Move düğmesinin üstüne sağ tıklamanız yeterlidir. Burada artık taşıma ile ilgili bilgiler mevcut. Mesela şu anda objenin bulunduğu konum belirtiliyor. X bu pivot noktasına göre. Pivot noktamız nerede şu anda? Pivot noktamız şurada gördüğünüz nokta pivot noktası şu anda. Burası bizim pivot noktası, yani sıfır, sıfır ve sıfır değeri, X, Y, Z değerinin sıfır, sıfır olduğu nokta. Bu nokta ile ilgili olan uzaklığından bahsediyor. Ee, buradaki e, objenin, nesnenin e, referans noktasını e, bu o noktaya göre taşıma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela X'e göre bunu burada elli birim taşırsak bu değerler pozitif değeri girdiğiniz sürece pozitif yönde taşıyacaktır. Negatif değer girdiğiniz sürece negatif e, olarak taşıyacaktır. Bu e, koordinat sisteminin mantığına göre hareket ediyor. Yani birinci bölge, burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü ve dördüncü bölge hareketlerine göre e, şey yapıyor. Bu işlemi gerçekleştiriyor. Yine nesneyi diyelim ki e, koordinat noktalarını sıfırlayarak taşımak istiyorsanız bu durumda e, durum komutunun yanında bulunan Absolute Mode Transforms In seçeneğini tıklamamız gerekiyor. Mesela e, burada Z yönünde elli birim yukarı taşımak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi otomatikman yukarı taşıdı. Eksi e, otuz birim aşağı taşımak istiyorum. Y yönünde e, Y doğrultusu bakın şu anda şu yöne doğru bakıyor. Onu da dikkatinizi çekerim. Y yönünde taşımak istiyorsak e, yukarı doğru, şu yöne doğru taşımak istiyorsak elli birim. elli yazdığında bakın hemen öbür tarafa öteledi. Yine X yönünde e, şu yöne doğru taşımak işlemi gerçekleştirmek istiyorsak eksi elli birim taşıma işlemi yaptım. Bu şekilde numerik olarak da klavyeden gireceğiniz değerlerle taşıma işlemini gerçekleştirebilirsiniz.